Merhaba arkadaşlar, ben Salime Hoca. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar soru çözümü ve not paylaşımı için Instagram Salime Hoca adresimden takip edebilirsiniz. YouTube'da çok soruyorsunuz hocam soru çözümü yapmayacak mısınız diye. Türkçe ile ilgili soru çözümlerini Instagram'dan yapıyorum. Her gün bir tane soru atıyorum. Ayrıca oynatma listesinden 3D soru bankasına bakarsanız orada da 3D'nin soru bankasını, Türkçe soru bankasını çözdüm. Şimdi arkadaşlar bugünkü konumuz zarflar. Zarflara başlayalım, hiç zaman kaybetmeyelim. Zarfın diğer adı belirteç. Bu ismini de öğrenelim arkadaşlar. Zarf dediğimiz sözcük türü fiilleri, fiilimsileri, sıfatları ve başka zarfları belirtir. Biz fiillere, fiilimsilere, sıfatlara ve zarflara nasıl, ne zaman, ne kadar, neden, niçin, niye ve nereye sorularını sorarak zarfı buluruz. Demek ki zarf dediğimiz sözcük türü fiili, fiilimsi, sıfatı ve başka zarfları belirtir. Genellikle sadece fiilleri belirtiyormuş gibi zannediliyor. Oysa ki öyle değil. Zarflar başka sözcük türlerini, fiilimsileri, sıfatları ve zarfları da belirtirler. Şimdi hepsine örnek vereceğiz. Devam edelim. Evet, az önce de söylediğim gibi zarflar fiili, fiilimsiyi, zarfı ve sıfatı belirtir. Şimdi burada hepsine örnek var. Şiiri güzel okudu. Okudu fiilimiz değil mi arkadaşlar? Nasıl okudu? Bakın nasıl sorusunu fiile sordum. Fiile nasıl sorusunu sorduğum zaman zarfı bulurum. Zarfı buldum. Demek ki zarflar fiili belirtir. İşte bakın fiile örnek. Şiiri güzel okuyunca sevindi. Şimdi bakalım sevindi fiil. Ne zaman sevindi? Güzel okuyunca. Ama şunu ayıralım kendi içinde. Şimdi okuyunca bakın ınca ince burada bir fiilimsi var. Zarf fiil var. Nasıl okuyunca? Güzel okuyunca. Bakın burada da nasıl sorusunu fiilimsiye sordum ve gene zarfı bulmuş oldum. Demek ki zarflar fiilimsileri de belirtebilir. Şiiri çok güzel okudu. Şimdi bakalım okudu fiil. Nasıl okudu? Güzel okudu. Burası zarf. Ne kadar güzel? Bakın burada da soruyu güzele yani bir zarfa sordum. Çok. Burada da miktar zarfını buldum. Yani gene bir zarfı buldum. Bu zarfımız da zarfı belirten zarf. Bakın fiilimsiyi belirten, fiili belirten ve zarfı belirten zarflar da var. Şiir isim. Nasıl şiir? Güzel şiir. Bakın burada da nasıl sorusunu isme sordum. Yani sıfatı buldum. Şimdi bakalım. Ne kadar güzel sorumu burada neye sordum? Sıfata. Sıfata sorduğum ne kadar sorusu bana zarfı verir. Bakın karıştırmayın. İsme sorduğum nasıl sorusu bana sıfatı vermişti. Sıfata sorduğum nasıl sorusu da bana zarfı verdi. Demek ki zarflar sıfatları da belirtir. Her birine birer örnek vermiş olduk. Yani neymiş? Demek ki zarflar sadece fiilleri belirtmezmiş. Aynı zamanda fiilimsi, zarfı ve sıfatları da belirtirmiş. Arkadaşlar zarflar durum ya da diğer adıyla hal zarfı, zaman zarfı, miktar diğer adıyla azlık çokluk zarfı, bazen nicelik zarfı diye de geçiyor. Yer yön zarfı ve soru zarfı olmak üzere 5'e ayrılıyor. Şimdi hepsini örneklendirelim.
Evet, önce durum zarfları. Durum zarflarının diğer adı hal zarfı. Arkadaşlar durum zarflarını bulmak için nasıl sorusu sorulur? Fiile, fiilimsiye, sıfata ya da başka zarflara nasıl sorusunu sorarız. Aldığımız cevap bize durum zarfını verir. Şimdi birlikte bulalım. Bu öğrenci çalışarak başarıyor. Başarıyor fiil. Nasıl başarıyor? Çalışarak başarıyor. Bakın soruyu nereye sordum? Fiile. Fiile nasıl sorusunu sorduğumda aldığım cevap bana durum zarfını verir. Demek ki bu durum zarfıymış. Kısaltarak yazayım. Sonuçları heyecanla bekliyorum. Bekliyorum fiil. Nasıl bekliyorum? Bakın nasıl sorusunu fiile sordum. Aldığım cevap bana durum zarfını verir. Güzel giyinmek onun için önemli. Şimdi giyinmek fiilimsi. Fiilimsiye soralım nasıl sorusunu. Nasıl giyinmek? Güzel giyinmek. Fiilimsiye sordum nasıl sorusu bana durum zarfını verir. Bakın bu ikisini de fiile sordum. Burada fiilimsiye. Zaten zarflar fiilleri, fiilimsileri, sıfatları ve başka zarfları belirtirdi. Biraz önce söylemiştim. Nasıl sorusunu isme sorarsam sıfatı elde ederim. Bakın şurada belirttim. Nasıl sorusunu eğer fiile sorarsam zarfı elde ederim. Söylüyorsun. Bir örnekle gösterelim. Fiil. Nasıl söylüyorsun? Doğru söylüyorsun. Burada nereye sordum nasıl sorusunu? Fiile. O zaman neyi bulmuş oldum? Zarfı, durum zarfını. Şuraya gelelim. Söz, isim. Nasıl söz? Doğru söz. Burada nereye sordum soruyu? İsme sordum. İsme sordum nasıl sorusu da bana niteleme sıfatını verir. Yani ben burada isme sorduğum için sıfatı buldum. Buna dikkat edin arkadaşlar. Karıştırmayın bunu. Evet, geldik zaman zarflarına. Arkadaşlar zaman zarflarını bulmak için de gene fiile, fiilimsiye, sıfata ve zarfa ne zaman sorusunu soruyoruz. Birlikte bulalım. Yarın birlikte kahvaltı edelim. Şimdi bakalım kahvaltı etmek birlikte fiilimiz, kahvaltı etmek fiili. Ne zaman kahvaltı edelim? Yarın kahvaltı edelim. Ne zaman sorusunu fiile sorduğum için aldığım cevap bana zaman zarfını verdi. Biraz önce dediklerini unuttun mu? Arkadaşlar dediklerine bakın şurada fiilimsi var. Sıfat fiilimiz var. Burada fiilimsi. Ne zaman dediklerini? Biraz önce dediklerini fiilimsiye sordum. Ne zaman sorusu bana zaman zarfını verir. Geçen yıl konuyla ilgili araştırma yaptım. Araştırma yaptım. Ne zaman yaptım? Şöyle bakalım. Yaptım fiil. Ne zaman yaptım? Geçen yıl yaptım. Fiilin zamanını belirttiği için ne zaman sorusunu fiile sorduğum için bana zaman zarfını verdi. Sabahları bir bardak süt içermiş. İçermiş. Fiil. Ne zaman içermiş? Sabahları içermiş. Fiilin zamanını belirttiği için bu da zaman zarfı oluyor.
Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Zaman kavramı ifade eden kelimeler bazen isim de olabiliyor. Şimdi ne demek istediğimi anlatayım. Eğer bir fiilin zamanını belirtiyorsa zarf görevindedir. Bir zaman diliminden bahsediyorsa isimdir. Bakın şimdi akşam hep birlikte film izledik. İzledik fiil. Ne zaman izledik? Akşam izledik. Fiilin zamanını belirttiği için burada zarf oluyor. Bir de şuna bakalım. Akşamı dört gözle bekliyorum. Arkadaşlar burada artık ne zaman bekliyorum? Akşam değil. Burada akşamı bekliyorum. Yani bir zaman diliminden bahsediyor. Zaten ismin iyi halini almasından da anlayabilirsiniz. Buradaki akşam artık isim görevinde. Zarf görevini kaybetmiş. Buna da dikkat edelim. Karıştırmayalım. Devam edelim. Miktar yani azlık çokluk zarfları. Arkadaşlar azlık çokluk zarflarını bulmak için fiile, fiilimsiye, sıfata ya da zarfa ne kadar sorusu sorulur. Soralım bulalım birlikte. Pek şirin bir dükkan açmışlar. Şimdi dükkan isim. Nasıl dükkan? Şirin dükkan. Nasıl sorusunu isme sorduğumda sıfatı buldum. Şimdi bakalım ne kadar şirin, pek şirin. Sıfata sorduğum ne kadar sorusu bana miktar zarfını verdi. Uzun zamandır bu kadar yorulmadım. Yorulmadım fiil. Ne kadar yorulmadım? Bu kadar. Fiile sorduğum ne kadar sorusu da bana gene miktar zarfını verdi. Ayrıca soru zarfı var. Ne zamandır? Uzun zamandır. Ama şu anda soru zarflarını bulmuyoruz diye onu atlıyorum. En sevdiğim çiçek papatyadır. Şimdi sevdiğim fiilimsi arkadaşlar. Bakın sıfat fiil var. Ne kadar sevdiğim, en sevdiğim. Fiilimsiye sorduğum ne kadar sorusu da bana miktar zarfını verir. Arkadaşlar kalemimi değiştireyim. Çok silik oluyor. Arkadaşlar burada daha kelimesine dikkat edelim. Daha kelimesi miktar zarfı da olabiliyor. Zaman zarfı da olabiliyor. Eğer henüz anlamında kullanılırsa zaman zarfıdır. Ne kadar anlamında kullanılırsa miktar zarfıdır. Örnek üzerinde gösterelim. Birinciliğimi daha söylemedim. Söylemedim fiil. Henüz söylemedim anlamı olduğu için burada zaman zarfı olarak kullanılmış. Şöyle yazayım. Daha çok soru çözmelisin. Soru isim. Şöyle şurada kalsın bu. Daha çok, çok soru. Burada sıfatımız var. Çok sıfat. Ne kadar çok, daha çok. İşte bakın sıfata ne kadar sorusunu sorduğum için demek ki ben burada miktar zarfını buldum. Bu da miktar zarfı. Aynı kelime henüz anlamında olunca zaman zarfı. Ne kadar sorusuna cevap verirse miktar zarfı. Evet, geldik yer yön zarflarına. Arkadaşlar yer yön zarflarını bulmak için nereye sorusunu sorarız. Yer yön zarflarımızın sayısı belli. İleri, geri, içeri, dışarı, aşağı, yukarı, öte ve beri. Başka da yok. Hepsi bu kadar. 8 tane.
Hep birlikte yukarı çıktık. Çıkmak fiil. Fiili belirttiği için zarf, yer, yön zarfı. Arkadaşın biraz beri gelsin. Gelmek fiil. Nereye gelsin? Beri. Demek ki bu da yer yön zarfı. Dışarı çık. Çıkmak fiil. Nereye çık? Dışarı. Bu da yer yön zarfı. Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken çok önemli bir şey var. Eğer bu 8 tane yer yön zarfımız herhangi bir ek alırsa artık ad olurlar. Çünkü yer yön zarfları asla ek almazlar. Ek aldıkları anda zarf olmaktan çıkar, ad olurlar. Bakın örneklere. Kapı açılınca kedi içeri girdi. Tamam, burası fiildi. Nereye girdi? İçeri. Eksiz. Demek ki yer yön zarfı. İkincisine bakalım. Kapı açılınca kedi içeriye girdi dediğim anda bakın her şey aynı gibi ama burada ismin e hali var. Ek almış. Ek aldığı anda artık addır. Zarf olma özelliğini yitiriyor. Buna çok dikkat edelim. Devam. Ve geldik son zarf çeşidimize, soru zarflarına. Nasıl sorusu zaten durum zarflarını bulmak için kullanıyorum. Ne zaman sorusu zaman zarfını bulurken kullandığım, ne kadar miktar zarfını bulurken kullanıyorum. Ne, bunun özel bir durumu var, onu anlatacağım ayrıca, ona yıldız attım. Neden, niçin, niye aynı anlamda zaten. Sana bunu nasıl yaparlar? Şimdi bakıyorum, yaparlar fiil. Fiili belirten nasıl sorusu, bakın fiili soruyor. Nasıl yaparlar? Demek ki zarftır. Soru zarfı, soru yoluyla tuttuğu için soru zarfı. Niçin bunu çantana koymadın? Niçin koymadın? Uzaklaşmış olabilir fiilden ama niçin koymadın? Bu da soru zarfıdır. Niye anlamak istemiyorsun? Niye anlamak istemiyorsun? Bakın fiilimsi fiil var. Bu da niçin anlamında. Niye niçin anlamındaysa soru zarfıdır zaten. Tatile ne zaman çıkacağız? Çıkacağız fiil. Ne zaman çıkacağız? Fiilin zamanını sorduğu için, sorarak belirttiği için burada da soru zarf oluyor. Şimdi arkadaşlar bu nasıl, ne kadar ve neye dikkat edelim? Neden dikkat edelim? Çünkü nasıl soru sıfatı olabilir, soru zarfı olabilir. Ne kadar da aynı şekilde soru sıfatı, soru zarfı olabilir. Ne soru sıfatı olabilir, soru zarfı olabilir, soru zamiri olabilir, hatta bağlaç olabilir. O yüzden bunlara dikkat edelim. Peki nasıl ayırt edeceğiz? İşte şurada anlattım. Zaten zamirlerde ve sıfatlarda da anlatmıştım. Daha geniş anlatmıştım hatta. Burada kısaca hatırlatacağım sadece. Nasıl bir hayat istiyorsun? Hayat isim. Nasıl hayat? Bakın ismi belirttiği için soru sıfatı. Ama şuna bakın, okula nasıl gidiyorsun? Gidiyorsun fiil. Fiili belirttiği için nasıl gidiyorsun şeklinde fiili belirten kelimeler zarf olur. Burada soru zarfı. Bakın aynı kelime ama bunda ismi belirttiği, bunda fiili belirttiği için değişti sözcük türü. Okula ne kadar para harcadın? Para isim. Ne kadar para ismi sorduğu için soru sıfatı. Buraya bakıyorum. Burada ne kadar bekledin? Bekledin fiil. Burada fiili soruyor. Fiili sorduğu zaman da soru zarf oluyor.
Ne kızıyorsun çocuklara? Bunu sıfatta ve zamirde anlatmıştım. Ne kelimesi niçin anlamındaysa daima soru zarfıdır. Ne kızıyorsun çocuklara? Yani niçin kızıyorsun çocuklara? Bu soru zarfı. Çantada ne var? Kitap var. Yerine bir isim koyabildiğim zaman da soru zamiri oluyor. Bunu açık yazayım. Hatta şurayı da açık yazayım. İsmin yerini tuttuğu için bu soru zarfı oldu. Ne iş yapıyor? Burada da ismi belirttiği için iş isimdir. Soru sıfat oluyor. Bakın aynı sözcük ama sözcük türü değişiyor. Demek ki burada da buna dikkat edeceğiz. Arkadaşlar zarflar bu kadar. Umarım bu video zarfları anlamanızı sağlamıştır. Varsa herhangi bir konuda sorunuz lütfen videonun altına yazın, cevaplayacağım. Başka bir videoda görüşmek üzere.